Ana haber bültenimiz devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi size iki görüntü getireceğiz, ekranlara izlettireceğiz. İkisi de Fethullah Gülen'in konuşmalarını içeriyor. FETÖ terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in iktidar ihtirasını ortaya koyan birincisi ses kaydı ortaya çıktı sevgili seyirciler. Gülen burada yaptığı konuşmasında planlarını 20 yıl öncesinden nasıl yaptığını ve darbe niyetini daha o günlerde planladığını itiraf ediyor. İzleyelim.
İşte bu ehli dünya ahmaklar da bizi anlamadıklarından dolayı Türkiye'de iktidara talip filan. Ya deli mi bu adamlar? Öyle küçük şeylerle uğraşacağım ben. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. 1000 merdiven aşağı inmem lazım. Ahmak. İşte bu ehli dünya ahmaklar da bizi anlamadıklarından dolayı Türkiye'de iktidara talip filan. Ya deli mi bu adamlar? Öyle küçük şeylerle uğraşacağım ben. Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. 1000 merdiven aşağı inmem lazım.
Evet, daha 20'li yaşlarda Türkiye'de iktidara nasıl geleceğini hayal ettiğini belirten ifadelerdi bunlar. Şimdi yine Fethullah Gülen'den görüntüler.